İstanbul'a gelelim Ahmet. Şimdi e, Yücel Kayaoğlu'nun dündü galiba on bir Şubat iki bin yirmi dört. Evet, e, Türkiye Gazetesi'nin önemli bir haberi vardı değerli izleyiciler. Onu bir getirip Ahmet'le konuşalım ki Yücel Kayaoğlu bizim gazetemizin muhabiri, önemli ve doğru haberler veren isimlerden biri. Bugüne kadar haberleri yüzde doksan doksan dokuz oranında doğru çıktı. AK Parti kaynakları son anketi açıkladı. İstanbul'da dengeler değişti. Seçim bıçak sırtı. Bakın çok önemli. AK Parti'nin kendi adayını açıklıyor Yücel Kayaoğlu. DEM Parti ve Yeniden Refah'ın aday çıkarması seçimleri kafa kafaya getiriyor. Başak Demirtaş'ın çekilmesi C H P'ye avantaj sağlıyor. Yeniden Refah'ın adayı da AK Parti'ye de zora sokabilir değerli izleyiciler. E bunu da söyleyelim. AK Parti kulislerinde Başak Demirtaş yerine Meral Danış Beştaş'ın aday gösterilmesinin İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bilgisi dahilinde gerçekleştiği ileri sürülüyor. AK Parti kaynakları böyle söylüyor. Başak Demirtaş'tan sonra odaya, ortaya çıkacak her aday düşük profili algılanacaktı ama Meral Danış Beştaş güçlü bir isim. Ee, hiç aday çıkarmasalardı bu defa tabanları tepki gösterecekti. Bir C H P'nin stepnesi miyiz, yedek lastiği miyiz diye vardı. Ama diyorlar ki rüzgar kurumdan yana, şu anda İstanbul'da kafa kafaya bir durum var. Bizim anketlerimiz İmamoğlu kurum arasında kurum lehine binde dörtlük. Bu da hiçbir şey değil, onu da söyleyelim. Binde dörtlük bir durum var. DEM Parti ve Yeniden Refah aday çıkarması İstanbul seçimlerini bıçak sırtına haline getiriyor diyor. Evet Ahmet, hem bunu söyleyeyim hem de e, Ankara'yı da söyle. Ben Ankara'da benim gördüğüm çok, yani Mansur Yavaş bayağı önde görünüyor gibi. Yani bayağı derken farklı anlamında demiyorum ama önde görünüyor. Hem İstanbul hem Ankara'ya ilişkin yorumlarını alalım.
Şimdi gerçekten seçim süreci e, dinamik bir süreç Cem. E, dolayısıyla adayların performansları, vaatleri e, bu süreçte de gerçekten adaylar gittikçe e, el yükseltiyorlar. Mesela az önce işte kabine toplantısında emekli ikramiyelerinin artırılması noktasındaki beklentiyi dile getirmiştik. Bütün adayların Mansur Yavaş'ın da, Ekrem İmamoğlu'nun da, Turgut Altınok'un da, Murat Kurum'un da vaatlerinin e, başlarında emeklilere yönelik düzenlemeler var. İşte birisi bin lira veriyor, öbürü diyor ben iki bin beş yüz lira vereceğim, bir başkası beş bin lira vereceğim. Dolayısıyla emeklilere yönelik vaatler ön planda. Baktığımız zaman bu vaatler ne kadar tutacak? E, bu vaatlerin dışında işte projeler önemli. Adayların sahada gösterdiği e, performans önemli. Ve tabii İstanbul e, özelinde baktığımızda dengeler çok önemli. Şimdi hem DEM Parti'nin hem de Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul'da aday çıkartması gerçekten dengeleri etkiledi. Şimdi DEM Parti'nin Meral Danış Beştaş'ı e, aday göstermesi farklı bir sonuca yol açacaktı. Başak Demirtaş'ı aday gösterseydi daha farklı bir sonuç ortaya çıkacaktı.
Başak Demirtaş gerçekten e, Selahattin Demirtaş'ın eşi olması dolayısıyla da o Demirtaş soyadını taşıması dolayısıyla da önemli bir isimdi. Çok güçlü bir figürdü. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun oylarının aşağı çekilmesinde daha etkili olabilirdi. Şimdi Meral Danış Beştaş'ın gösterilmesi aynı etkiyi oluşturacak mı, oluşturmayacak mı? DEM Parti tabanı e, blok olarak Meral Danış Beştaş'a mı yönlenecek yoksa Ekrem İmamoğlu'na oy kaymaları da yaşanacak mı? Tabii onu değerlendireceğiz. Bir de şimdi DEM Parti'nin aday çıkartıp çıkartmaması da iki yönlü etkiliyor Ekrem İmamoğlu'nu ve C H P'yi. Nasıl etkiliyor? Eğer DEM Parti aday çıkartmasaydı işte Cumhur İttifakı hem AK Parti hem M H P e, C H P'ye yüklenecekti. Ekrem İmamoğlu'na yüklenecekti. İşte DEM Parti size destekliyor. Siz DEM Parti ile işbirliği halindesiniz. Eleştirilerine maruz kalacaktı. Dolayısıyla bunlar da bir oy kaybına yol açabilirdi. Şimdi o eleştirilerin önü kesilmiş oldu. Ancak tabii e, e, milliyetçi oyların Ekrem İmamoğlu'na gitmesi açısından bu etkili olacak. Ancak bir yandan da e, Ekrem İmamoğlu'na gidebilecek DEM Parti tabanı kendi adayını destekleme durumunda olabilecek. Dolayısıyla artısı da var, eksisi de var. Tabii Mehmet Altınöz'ün Yeniden Refah Partisi'nden aday gösterilmesi o da önemli. Ee, e, yükselen bir trendleri var. Ee, hem Türkiye'de hem İstanbul'da Yeniden Refah Partisi'ne üye katılımları artıyor. Oy oranlarının da arttığını anketlerde görebiliyoruz. Dolayısıyla onlar da Murat Kurum'un oylarını e, azaltabilir. Dolayısıyla bıçak sırtı kritik bir denge var. E, adayların performansı, vaatleri, e, diğer rakiplerinin durumu, bütün bunlar seçimi etkileyecek.
Şeyi Mansur Bey'le şey ne diyorsun? Ee,
Evet, şu anda biraz Mansur Yavaş önde görünüyor anketlerde de. Ancak peşinden Turgut Altınok da hızlı bir biçimde geliyor. Yani gerçekten başa baş bir yarış geçecek. Şu an itibariyle en azından vaatler, projeler bazında kıyasıya bir yarış var, rekabet var. Bunun sandığa yansıması nasıl olacak? Tabii onu da merak ediyoruz, bekliyoruz. Ancak şu an itibariyle bir de şöyledir Cem. Mevcut belediye başkanları diğer e, adaylara göre daha avantajlıdır. İşte ne bileyim billboard avantajını kullanır, tanınırlık, bilinirlik yönünden avantajını kullanır. E, mevcut projeleri hayata geçirdiyse onlar artı hanesine yazar. Bu tür e, durumlar da var. Dolayısıyla mevcut belediye başkanlarının biraz daha avantajlı olduğunu da bu açıdan belirtmek lazım.
evet.